Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim proje arkadaşlar Radikal Riders projesi arkadaşlar. Radikal Riders projesi son zamanlarda biraz çalkantılı denebilecek durumda. Son hatta 2 gündür, bunu zaten açıklayacağım videonun içinde. Videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Çünkü bu videoda paranızı da kaybedebilir veya paranızı da kazanabilirsiniz. Bunun hani herhangi bir garantisi yok söylediğimiz gibi. Şimdi öncelikle bizim burada motosikletçi dediklerimiz Riders'lar var arkadaşlar. Bunlar kurye olarak adlandırabilirsiniz. Kuryeler pizza istasyonunda pizza siparişi vermeye gidiyorlar ve yarışıyorlar dostlar. Ve bu yarışma sonucunda ne oluyor? Yarışma sonucunda yarışmayı kazanırsanız para kazanıyorsunuz. Yarışmayı kaybederseniz para kaybediyorsunuz. Ve bu Riders'ınızla pizza mekanını birleştirdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi benim içinde Rare yarışım var ve içinde bir tane pizza dükkanım var. Bunları birleştirdiğiniz zaman yarışabiliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Bu pizza dükkanından parayı çektiğiniz zaman içinde diyelim 100 dolar biriktirdiniz. Çektiğiniz zaman emekliliğe ayrılıyorsunuz ve bir daha bu yaptığınız NFT'yi kullanamıyorsunuz. Yani bir daha alacaksınız veya hiç kullanamayacaksınız anlamına geliyor. Proje diğer projelerden çok daha farklı bir yönde. Hani bir kez para çekimi yaptığınız zaman oyun gidiyor yani ve şöyle bir dezavantajı var. Bundan da bahsedeceğim. Tokenlerinin son 2 günlük düşüşünden ama projeyle konuştum. Proje tekrardan çıkartacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, farklı sistemler getireceğiz diyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler olur diyelim. Yaptıktan sonra arkadaşlar burada Marketplace'te Riders'ların, aynı zamanda pizzaların, aynı zamanda da burada pizza dükkanlarının toplu pizzeriasların yapılmış satışlarını görüntüleyebiliyorsunuz. En düşüğü 120 RDK. Şu anlık satış yok. Satışı herhalde çok baskı var diye kapadılar diye düşünüyorum açıkçası. Buradan da gördüğünüz gibi burada yaptığınız pizzaya göre de para alabiliyorsunuz. Mesela margarita var %44 oranında bu. Mesela %1 oranında bunu yapıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu en pahalı pizza mesela. Burada sonra detaylarına baktığımız zaman PvE kısmında arkadaşlar oyunu oynama kısmı. Burada pizza dükkanımızı koyduğumuz zaman şu an kullanamıyorum. Bir günde bir tıklayabiliyorum. Ben 2 saat önce tıkladım. Buradan bir yarış seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben bugün GM'i yani spor yarışını tercih ettim. Buraya gitmeyi 200 metre spor salonuna pizza götürmeyi tercih ettim. Ama götürürken yarışçım çok düşük, çok güçsüz geldiği için kazanamadım. Parkı da büyük ihtimal kazanamam Rare'la ama Getto'yu kazanabilirim gibi geliyor. Şeyi çok kolay kazanırız zaten. 1 kilometre bu garanti. Yani NFT'nizin gücüne göre de burada gideceğiniz yerlerden kazanç elde edebiliyorsunuz. Ben bugün 20 dolarlığı denedim, kazanamadım ama 10 dolarlıkta rahat bir şekilde kazanacağımı düşünüyorum. Yarın da onu deneyeceğim. Burada PvP modu da var arkadaşlar. Burada ben şu an Riders'ımı seçemiyorum. Buradaki Riders'ımı oraya göndermem lazım galiba diye düşünüyorum. Buradakini oraya seçemedim. Buradakini ayarladıktan sonra Burada da aynı zamanda kuryelik başka türlü yapabileceksiniz PvP'de insanlara karşı. Burada da PvE kısmı. Bu da bildiğiniz oyuna karşı oynuyorsunuz. Burada arkadaşlar öncelikle oyunu oynamak için içeri yatırım yaptıktan sonra burada bütün kontratları onaylamanız lazım ve belli bir fee vermeniz lazım. Bu arada proje Matic ağı. Belli bir fee verdikten sonra bunları onayladıktan sonra oynayabiliyorsunuz. Zaten burada QuickSwap adresinden tokenin alış adresini de göstermişler gördüğünüz üzere. Buradan tokeni buradan importlayıp alabiliyorsunuz. Bir RTK gördüğünüz gibi 0.40 Matic. Tabii ki de daha dün baktığımda 0.90'lardaydı. İşte bundan değinmek istiyorum. Yatırım yapacakların özellikle dikkatini çekmek istediğim bir konu, dün coin'in buradayken 0.97'lerdeyken bugün burada olması biraz hüsran aslında diyebiliriz. Hani birden fazla bir bakış satış baskısı yemiş. Yani içeride token biriktirenler birden satmaya başlamışlar. O yüzden buradan girmek riskli olabilir. Tokeni iyice takip etmekte ve projeyi iyice takip etmekte fayda var. Ben yine sizlere uyarılarımı yapayım ki hani yarın bir gün bu projeye başlarsanız projede kayıp yaşamayın diye uyarıları da söylüyorum. Burada mesela benim daha demin GM'ye gittiğim ve lose yediğimin oranı var. 0 coin alabilmişim. Ve burada PvP atmıştım. Multiplayer atmışım. Bunların oranları var. Burada baktığımızda Riders'larımız demiştik. Burada merge yapabiliyorsunuz. Mesela iki Riders'ı birleştirip daha güçlü bir Riders merge diyebiliyorum. Burada gördüğünüz gibi. Burada özellikleri artıyor gördüğünüz gibi. Burada ikisinin özellikleri toplanıyor aslında tam anlamıyla. Mesela %3 enerji, %6 enerji toplam %9 oluyor. %8 ile %16'yı topluyoruz. Mesela Fusion'da yapabiliyoruz. Burada bir artış var. Hatta ben Fusion yapmak istiyorum. Burada Fusion yaptığımız zaman da 10 centlik bir fiyat istiyor gördüğünüz gibi. Ben burada ikisini birleştirip daha güçlü bir Riders yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere istatistikleri çok daha iyi bir Riders'ım olacak kontratı kabul ettiğinde ve PvP'de bizim de daha iyi işimize yarayacak. Evet, gördüğünüz gibi ikisini birleştirdik ve artık daha güçlü bir Riders'ım var ama burada hala buraya yenilenmedi ama burada şöyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Burada bunlar görünmeye devam ediyor. Burada yenilen arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi pizza olayı var. Pizzerias kurmanın olayı oyun içinden direkt de satın alabiliyorsunuz. Mesela 120 RDK'ya var. 120 RDK dediğimiz olayda arkadaşlar kaç dolar? Mesela 48 dolar var ama içinde rare konulmuş bir tane var arkadaşlar. Bu benimkinden, bu yaklaşık gördüğünüz gibi 48 dolarlık gösteriyor. Burada içinde arkadaşlar bir 4 tane legendary olan var. 4 pizzalı burada bunları yapabiliyor. Burada yapabildikleri pizzalarda gösteriliyor. Bir bundan bir bundan yapabiliyor. Benim pizzeriasıma baktığımız zaman bir bundan bir bundan yapabiliyor. Benimki de bu değişiklik gösterebiliyor. Tabii ki de içine alacağınız pizzalara göre de değişiyor. Bu ihtimallere göre de gelme ihtimali değişiyor. Yani videomuz bu kadar. Proje böyle. İsterseniz projenin Discord'dan, isterseniz Telegram'dan da katılıp bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi riskli olduğunu unutmayın. Bu özellikle çalkantılı, hani bu tokenin gidişatına daha da detaylı bakılması lazım. Tokenin gidişatına bakmak için buradan kontrat adreslerine QuickSwap'a tıklayıp da bakabilirsiniz sol alttan. Böyle yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim tüm açıp video like ve yorum atıp destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuzda da birçok projeyle ilgili anlatımımız, odalarımız var. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.